Bugüne kadar Emlisa dinlemediğim her gün için çok pişmanım. Yani hep duyduğumuz, bildiğimiz şarkılar ama hiç böyle kendim tıklayarak açıp dinlememiştim. Ve süper. Neyse şimdi Nohut'u pet kuaförden almaya gidiyorum. 10 dakikalık yolda 25 dakikada gideceğiz. Yalan söyledim. Bayağı büyük yalan. 10 dakikalık yolu 10 dakikada gideceğiz. Bilmiyorum, drama yaratmak istedim biraz. Nohut'u alıp eve bırakacağım. Buramda öyle bir sivilce çıkıyor ki bakın şimdi. Buradaki şişliği görebiliyor musunuz? O kadar acıyor ki gözlüğü takamıyorum üstüne. Neyse nohut aldıktan sonra eve bırakacağım. Ben gidip kardiyo yapacağım. Son zamanlarda çok kötü besleniyorum. Hiçbiri benim suçum değil. Hiç birini ben istemedim. Ama yedim hepsini. <laughs> Ne anlattım ya şimdi ben? Mesela şu an ne anlattım? Elle tutulur. Ne var elinizde şu an bilgi olarak? Hiçbir şey yok. Ne konuşuyorum 2,5 dakikadır? Hiçbir şey. Gıcık oluyorum kendime bazen valla. Merhaba. Allah! Annem! Aşkım. Gel. Gel, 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 gel. Tipin ne bu tip? Bu tip ne bu tip? Bu tip ne bu tip? Komik misin sen annem? Sen komik bir köpek misin anneciğim? Güzel misin sen? Çok mu akıllı Nohut? <laughs> Buradaki kuaförde müsaitlik varsa kahküllerimi düzelttirmek istiyorum. Bunun için Cihangir'e gidemeyeceğim. Selam. Zamanı geldi gibi hissediyorum. Kahküllerimi düzeltmek istiyorum ya. Düzeltmek. Biraz uzadı. Bir şey yapalım da kullanabileyim. Yani kısa kesmeyelim, uzatacağım.
Daha kullanılabilir bir şeyler mi?
Ya biraz ara makasa falan ihtiyacı var galiba.
Saunaya girmeyi bayağı bir salmıştım. Üşeniyordum yani artık. Eskiden böyle bayıla bayıla giriyordum da şimdi çok üşeniyorum. Ama her kardiyodan terlediğim için, her türlü duş alacağım için saunaya da mutlaka giriyorum. 15 dakika durmaya çalışıyorum ama 7, 8, 10 yeter. Mesela biri varken hiç sevmiyorum saunada olmayı. Ama kimse yokken çok keyif alıyorum. Eskiden kitap okuyordum ama kitapların ağzına sıçıyor. Çok sıcak olduğu için bütün yapışkanları gidiyor, sayfaları birbirinden ayrılıyor falan. O yüzden gönlüm el vermiyor çok. Telefon da sokamıyoruz. İnsanın kendiyle baş başa kaldığı 15 dakika. Ne kadar korkunç. TikTok'tan anı videosu da izleyemiyoruz. Hazır buradayken bir makroya uğrayacağım. Kıyma falan alayım. Eve gidince kıyma yapayım. Pilav yapayım. Canım şu sıralar çok salata çekiyor ama böyle güzel salata. Anladınız mı? Yani benim yaptığım salata değil yani. Birisi yapsın. Bir şef yapsın. Salata yemeyelim. Barista yulaf var mı? Bütün hayatım barista yulaf aramakla geçiyor. Şekersiz yulaf. Normal yulaf. Barista yulaf yok. Sevgili süt markaları, neden barista yulaf sütünüz yok? Alpro'nun var da sadece internetten sipariş verebiliyorum. Marketlerde barista yulaf satılmıyor. Yani erişimim yok, anlatabiliyor muyum? İstediğim zaman erişemiyorum. Ya o kadar uğraştım. Dur şurada. Yeniden biniyormuş gibi falan yaptım ya. Dur. İnanamıyorum bu rezilliğe. Allah vlog çekmemi istemiyor. Düşme. 27 dakika mı ev? <laughs> Excuse me. Nasıl?
Sabah kahvaltıyla duruyorum. Yalnızca ve sadece sabah yulaf yedim. Artık böyle hani açlıktan, belli bir açlık seviyesinden sonra açlık geri döner ya. Böyle artık açlık hissetmemeye başlarsınız. Ama bunun da sonu bir noktadan sonra bayılmak. 27 dakika. Nedir bu ya? Bu şehirden bıktım. Fethiye'ye yerleşeceğim. Bir kasabada yaşayacağım. Hazırlandım. Hazırlandım. Şimdi metroya alışverişe geldik. <laughs> Konuşma. <laughs> Değiştireceğim sesini işte. Ne alacağız ki? Kek kalıbı. Arabayı ben sürebilir miyim? Böyle çok boş hissettim kendimi. Banana bread yapacağız. Ama olgunlaşmış muzumuz yok. Spatula falan filan var mı? Spatula falan, çırpıcı. O ne? Onunla gezilir mi ya? Bunu niye almıyorlar dedikleri şeye bakın Allah aşkına. French press bir de yani. Normal Stanley bile değil. Ya reyon reyon gezip durma. <laughs> Sanayi tipi tost makinelerinden alacağız aslında. Tost yiyeceğiz evde. Çok çok yulaf al. Çok al yani. İki yapışta bitiyor. Bakayım ne? Denenebilir. 100 gramında kaç gram yağ var biliyor musun? 5. Bunlar evinde yoktur diye düşünüyorum. Var mı? Yok. İyi, kanlarına bak. <laughs> Biz eve gidene kadar bozulmasın bunlar. Ne kadar geç kaldım. Ne kadar geç kaldığımı size anlatamam. Bugün biz geç kalacağız. Eka'yı alacağım. 25 dakika diyor. Çıkayım bence ben. Şimdi arkadaşlar sonra Eka'lara geçiyoruz. Hazırlanıyoruz. Çıkıyorum ben birazdan. Şimdi hatta. Ve Arnavutköy Balıkçısı'na gidiyoruz. Arnavutköy Balıkçısı benim en favori mekanım. Hazırlandım şimdi. Üstüme giyeceğim şeyi ütüleyecek bile vaktim yok. Şimdi taksi çağırıyorum. Gidiyoruz. Sivilceme bakın. <laughs> Arkadaşlar Eka'yı aldım şimdi iş yerinden. Şantiyede çalışıyor. Mimar olacağım diye tutturdu kendisi ve şantiyede işe girdi. <laughs> Hayatınızda tanıyıp tanıyabileceğiniz en süslü, en kokoş, en aşkı kızlardan birinin düştüğü hali görün şimdi. <laughs>
Böyle gözükmek çok kötü aşkım.
Bunu uyurken bile giymezsin sen Eka. Şu hal. Bacak çoraplarını göster. <laughs>
Ayağıma bastı şerefsiz. Hello.
Güzellik.
Ne güzel ya aşkım kaydı.
Hoş geldin aşkım.
<laughs>
Çok kötü.
Hoş geldin aşkım.
Hoş
Abi.
Neyle geldin?
geldin canım.
Saçım çok kötü. Ha?
Çantanda ne var? What's on your back?
Hazır mısınız?
Hazırız. Saçların hali ne?
Aşkım çok kötü, saçlarım elektriklendi hayvan gibi. Burnum da akıyor. <laughs> Abi beni çekemezsin şu anda bu halimle ya.
<laughs> Nisa?
Ay aşkım.
Coachella.
Korktum. Olmaz mı?
Olur. Biraz yazlık oldun sanki.
Yazlık mıyım?
Ya bence saçını...
Diğer getirdiğim şey.
Bence bak, eğer bunu giyeceksen, gömleği göbeğine bağlıyorsan, kafana bandana takıyorsan plajdasın.
Kafana bandana takma. Göbeğini bağlayacaksan.
Ama saçım çok kötü.
Evet. <laughs> Hippisin işte.
Diğer getirdiğim şeyin yazlık.
<laughs> Oha kanka, manyak mısın?
Ya bir şey diyeceğim, ne yap biliyor musun? Gömleği
<laughs>
Ya biz sanki nereye gidiyoruz abi?
beğendim.
Ne saçma. 100 yılda bir dışarı çıkınca böyle oldu.
Gömleği beğendim.
Evet abi, benim de.
Aşkım saçını köpükleyip topla bence. At kuyruğu.
Diyorsun.
Evet.
Evet çok iyi olur.
Ama bandana takmayayım ya.
Ama olma, uymadı bununla.
Ama şunu mu giysem? Ama bu da şey desem.
Desen
Aa, bunu giy. Bu sana çok yakışıyor. Bunu giy ve saçını topla.
bunu giy ama o kafandaki olmadı şu an.
Olmadı olmadı.
Ya of ya.
Zor.
Beyaz giyindiğim için çok pişmanım.
<laughs>
Kendimi iyi hissetmiyorum beyaz giyinince.
Evet ama
Neden?
Siyah istiyorum.
siyah siyah bulacağız.
Gerçekten. Halbuki beyaz sana çok yakışıyor.
Bence ikisi de çok yakışıyor da.
Hiç güzel hissetmiyorum kendimi.
Ben de var ya sabah elime ne getirdiysen çantamı attım.
Bak bak. Leopar dolu, bir tane siyah üstü yok.
<laughs> Yemin ederim ya.
9 tane leoparlı şeyi var bak.
Siyah sadece basic uzun kolum var
Bak bak.
Ay gerçekten leoparın her deseni, her çeşidi.
galiba benim. Aşkım yani şöyle bir bu bol ama yani.
No.
No.
Bak mesela ne yaptım biliyor musun? Kombin yaptım, Pinterest'ten baktım işte. O ayakkabıları giydim, şortumu giydim.
Ya saçmalama.
Aşağıya indim, taksi bekliyorum. O halde aşağıdayım.
Saçmalama.
Çok iyiydi ama o.
Abi şaka mısın?
Çok iyiydim. Üşüdüm kanka. Dedim ki yukarı çıkayım, altıma pantolon giyeyim dedim. Yanlış pantolonu giydim. Dar pantolon. Nefes alamıyorum.
Aşkım.
Mesela gri bandanayla kırmızı çizgili olmuş.
Yani
Ya abi bir şey söyleyeceğim. Bir de leopar üst crop.
Bir de bu.
<laughs> Crop leopara bak.
Aşkım gerçek.
Yorum dahi yapmıyorum ben.
Bir tane elbisem var ama ya çok kadın kadın duracak. Onu bilmiyorum. Benim de kot falan giyesim geldi ya da etek.
Ben şunu giydim ama.
Kot abi ne elbisesi ya?
Gösterdiğim yolda elbise.
Dan.
Oha Eka.
Günlük aşkım o.
Günlük elbiseyi bak Melisa'ya göster bir günlük
Bakayım Allah.
Ay yemin ederim günlük.
elbiseyi. Ben o elbiseyi nişana giderken falan giyerim.
Abi siz deli misiniz? İş yerinde falan giyerim diye aldım hatta.
Bakayım.
Tüllü tüllü. Tüllü elbise.
Tülün altına astar diktirdim. Edep.
Bir göster kameraya. Bu günlük bir elbise mi? Şaka mı yapıyorsun?
Dur bir dakika giyeceğim. Dur şimdi anlayacaksınız ya.
Harbiden.
Bunun için vaktin olmadığını...
Abi yargı.
Bu Zara'dan aldığım mı son?
Aha. Aşkım bunu aldım.
Delirmiş kanka.
Geberiyorum.
Sen neden benim ütülenecek şeyimin rengini sordun bana?
Dur. Heh. Of, çok iyi zamanda oldu.
Neden?
İlk önce şurayı basalım bir.
İz mi yapıyor?
Şurası siyah ya bak. Üçe bak.
Ha, içten zaten.
Dikkat et.
Kanka sadece bir dokundur. Kendimi hiç beğenmiyorum bugün.
Bence güzelsin baya. Ay ben şu takımı mı giysem ya?
Evet.
Ama hep giydim bu sıra.
Ne ara giydin? Biz hiç görmedik.
Vlog mu çekiyoruz?
Üstümdekilerden hiç mutlu değilim.
Neden? Şey mi sıkıyor mu seni o yüzden mi?
Hem sıkıyor hem kendimi iyi hissetmiyorum o yüzden.
Çok hızlı karar verip çıktığın için olabilir.
Sizin yüzünüzden.
Ne olacak ne bitecek?
Tam nasıl oldum? Ben kilo almışım. Yemek yemiyorum. Nasıl oldu bilmiyorum kızlar.
Belki biz gece partilerdik.
Ben partilerim.
Sen çok değiştin tabii.
Ben çok mu değiştim?
Evet.
Nasıldım ki? Eka sağ olsun bana bu takımı verdi. Kendimi şimdi daha iyi hissediyorum. Çünkü koyu renk giydim. Kot pantolondan nefes alamıyordum. Bu iyi. Çağırayım mı? Bak. Taksi çağırayım mı diyorum. Çağır diyorsunuz ve ortalıktan kayboluyorsunuz.
Ne oldu geldi mi?
Ben ama iş kadını diye ben.
Ay sen gerçek.
Ben de.
Bak bir şunun şıklığına bak. Bir de 2 saattir. Bakar mısın?
Harbiden siktir git.
Bir de benim elbiselerime laf atıyor ya.
Peki.
Bir şey olmaz.
Kameram kanka.
Ah!
Bir şey olmaz.
Oha ben orada genelde bunları giyeceğim.
Ona ben karar veririm. Ha, ceketle Golden Goose too much mı olur dedim.
Ya aslında benim tarzıma uyuyor.
Okey, o zaman Golden Goose.
Bence de golden.
Tamam bir aynaya bakayım ben.
Şimdi topla bir beyin ya yok yani. Bu taksiler de ne fena. Bahşişsiz çağırınca gelmiyorlar.
Tabii tabii.
Taksimetre açtım, bahşiş ekledim, anca öyle buldu.
Ben buldum.
<laughs> Canım.
Buz alıyoruz değil mi rakıyı?
Lütfen.
Beyza gelsin bir oyun oynayacağım. Hep beraber.
Ne oyunu? <laughs>
Beyza gelsin, kalabalık olmamız lazım.
Ne oyunu ama? Söyle bilelim.
Öp öldür evlen.
Tamam.
Hadi.
Öyle dualarım var bak.
<laughs> Bu buranın en meşhur salatası.
Bu gerçekten çok iyi.
Buranın imza salatası.
Hadi ya.
Evet.
Ben hiç yemedim daha önce.
Ye, dene bakalım.
Tadına.
<laughs> Bizim Beyza'yı asla beklemeyiniz. <laughs> Beyzuşum.
Çok beğendim. Aşırı güzel.
İnsanlara tanıt kendini. Seni yeni görüyorlar.
Beyza ben.
3 kere öpüyorum insanları.
<laughs> 3 kere öpüyorum.
<laughs>
Biraz garip ama sadece 3 kere öpmüyorum.
Tercih ediyor.
3 adım, 3 sayı gibi.
Aa.
Aa.
İşte televizyonu açtığımda 42, 45. Bilmiyor musunuz?
Ne? Yo.
Neyse, dikkat çekmemiş. Çok iyi.
Oha, böyle obsesyonları mı var?
Bir öpsene, 3 kere öp. Örnek görsünler.
Oh.
<laughs>
Bu şey hani doyamıyor neye devam ediyor.
Hiç 2 yapmıyorsun ama fark ettin mi? Direkt kafan gidiyor. 3.
Ama ben geldiğinde de 3 kere öptüm seni. Ben artık alıştım yani buna.
10 yıl falan oldu.
Sen önce, yani ilk önce beni öpmeye gelseydin anlamazdım. Onu 3 kere öptüğünü görünce kafamda kendimi kodladım. 3 kere öpecek beni de. O yüzden 3 kere yaptım.
Aa, okey. Ben direkt artık hatırlıyorum, Beyza'yla öpüşürken direkt aklıma geliyor. Yani
Peki sivilceme ne diyorsunuz şu sivilceme?
Hiç yok.
Görmediniz mi?
ha.
Şişmiş de böyle sanki fondöteni oraya fazla sürmüşsün gibi.
Kanka ben dün gece bu sivilcem yüzünden ağladım. <laughs> Hüngür hüngür ağladım.
Aşkım bir kere yemek geç geldiğinde de çok ağladım. Bir kere yemek eve geç geldi.
Gerçekten mi?
Ya gelmedi mi? Bir şey oldu, tamam mı? Böyle aradan 40 dakika falan geçti. O kadar siniri bozuldu ki yerde hüngür hüngür ağladı abi. Diyor ki ben de şey böyle teselli ediyorum. Hello ağlama, iptal et, başka bir şey söyle aşkım falan.
Pelinay'ın proteinini almayın.
Bir de nasıl ağladım biliyor musun? Halıya yattım. Cenin pozisyonunda ağladım. Yemeğim gelmediği için. Sen şu söyleyeceğin ismi söyler misin? Öp, öldür ve evlen mi? Ne o?
Ay dur hemen hatırla hatırla.
Ay lütfen.
Dur. Öp öldür evlen, tamam mı?
Öp öldür evlen.
Sana soruyorum.
Evet.
Şimdi buradaki kişilerin bilgi birikimine dayanarak ben bunu hazırladım.
Tamam, sen istediğin ismi söyle, ben orada bir sessize alırım.
Tamam. Tamam. Birincisi.
Öldür kanka.
Kanka. Hayır, ikinci, üçüncüyü duymadı.
Öldür.
En iyisiydi. En iyisiydi.
Onu öldür, onu öldür, öldür, öldür.
Bir dakika ya.
Çok iyi bir isim değil mi o?
Öldür.
Değil mi?
Öldür, öldür ya.
Görmeye tahammülüm yok. Ciddi anlamda hayatımda en itici.
Niye be? Ben bu ara sevmeye başladım.
Ben en itici bulduğum ünlü.
Hayır.
En itici bak. En yani.
Ben öptüm onu. Onu öptüm. Bu arada söylediği 3 kişi de kız.
Siyasi.
Öldürmek zorundayız.
Hayır o bak en azından ele gelir.
Maksimum.
Zargana bir çocuk. Onu nasıl beğenebilirsin? Onu nasıl bak
Kanka bir şey söyleyeceğim. Seks apalitesi olan mı?
kanka.
Tek tepede sıfır bu arada.
Hayır ele geliyor, anladın mı? Onu demeye çalışıyorum.
Yani ne alaka ya?
Kim ele
Yalnız Beyza'nın siyasi kimliğinin ortaya
<laughs> Beyza sen kaç kişi engelledin son olaylarda?
420.
<laughs>
Oo, bu videoyu izlese çok mutlu olur.
Ay, ay, ay.
Aşkım. Aşkım dünyanın en mutlu.
Ay. Hani erkeklerin hepsi kötü ya. Hani kim söyleyecek ki?
Örnek gelmiyor aklıma.
Hepsini öldür.
Hepsi okey yani, gidebilir yani hepsi. Kız kıza, kız kıza takılalım.
Öldü gitti.
Beyza bayılıyor kız kıza takılmaya.
En sevdiğim şey. <laughs> Ama ölür mü?
Bu arada Beyza evleniyor.
Öyle.
Ne zaman evleniyordun aşkım?
Eylül.
Eylül'de evleniyor.
Bir de.
Bekarlığa vedasını nerede yapıyor? Ve gelmediğimiz için bize kızıyor. Bali'de bekarlığa veda yapıyor. Bir tane arkadaşı kredi çekip geliyor. <laughs> Son söylemek istediğim bir cümle var mı?
Herkes kadınlığıyla mutlu olsun.
Yine aynı. <laughs> Herkes kadınlığıyla mutlu mu olsun?
Herkes mutlu olsun abi. Böyle bir şey yok.
Herkes hayır dedi ki herkes kadınlığının farkında olsun.
Herkes tek başına mutlu olsun ya. Bu kadar. Kızlar mutlu olun.
Kızlar.
Sen de söyle. Şu an dünya, bütün dünya seni dinliyor olsa ne derdin?
Wow.
Oha, ben dünya barışı. Dilekse ben bunu diliyorum. Full, full bunu dilerim. Full. Hayır, ben kendim.
Bir şey dilemek zorunda değilsin. Her dünyadaki herkes seni dinliyor. Ne söyleyeceksin?
Şarkı söylemek.
<laughs>